Namaz, İslam'ın en temel ibadeti olmasına rağmen nesilden nesile aktarılan bazı alışkanlıklar zamanla asıl kuralların önüne geçebiliyor. Çoğu zaman doğru bildiğimiz ama aslında namazın ruhuna veya fıkhına uygun olmayan uygulamalarla karşılaşıyoruz. İlk olarak niyet meselesinden başlayalım. Pek çok kişi niyetin mutlaka dille söylenmesi gerektiğini, aksi takdirde namazın kabul olmayacağını düşünür. Oysa niyet, kalbin bir şeye azmetmesidir. Kalbinizle hangi namazı kıldığınızı bilmeniz yeterlidir. Dil ile söylemek sadece bir destekleyicidir, zorunluluk değildir. Bir diğer yaygın yanlış ise, iftitah tekbiri alırken ellerin mutlaka kulak memesine değdirilmesi gerektiği inancıdır. Sünnet olan, ellerin içini kıbleye dönük şekilde kulak hizasına kaldırmaktır. Parmak uçlarının kulağa dokunması şart değildir. Özellikle cemaatle namaz kılarken yapılan en kritik hata ise, imam henüz Allahu Ekber demeyi bitirmeden tekbir almaktır. Eğer imamın tekbiri bitmeden siz tekbirinizi bitirirseniz, o namaza teknik olarak başlamış sayılmazsınız. İmamın sesinin tamamen kesilmesini beklemek, namazın sıhhati için mecburidir. Kıyam ve kıraat bölümü. Namazda ayaktayken yapılan en büyük hata, okumayı sadece içten yapmaktır. Birçok kişi dudaklarını hiç kıpırdatmadan sadece gözleriyle ayetleri takip eder. Fıkhen bu bir okuma, kıraat sayılmaz. Namazın geçerli olması için kişinin kendi duyabileceği bir fısıltıyla harfleri yerinden çıkararak telaffuz etmesi gerekir. Sessizce düşünmek namazdaki kıraat şartını yerine getirmez. Ayakların duruşu da sıkça karıştırılır. Ayakları çok fazla açmak veya birbirine bitişik tutmak yanlıştır. Sünnete uygun olan duruş, ayakların yaklaşık dört parmak genişliğinde, birbirine paralel ve kıbleye dönük olmasıdır. Ayak uçlarını yana açmak veya topukları birleştirmek duruş bozukluğudur. Ayrıca farz namazların üçüncü ve dördüncü rekatlarında Fatiha'dan sonra sure okuma zorunluluğu yoktur. Sadece ilk iki rekatta zamm-ı sure okunur. Üçüncü ve dördüncü rekatta sure okumak namazı bozmaz ama sünnete aykırıdır. Ancak unutulmamalıdır ki sünnet ve vitir namazlarının her rekatında Fatiha'dan sonra sure okumak vaciptir. Rükû ve secde detayları.
Rükûya gittiğimizde sırtın duruşu estetik değil, fıkhi bir meseledir. Sırtın dümdüz olması, başın ise ne çok yukarıda ne de çok aşağıda, sırtla tam aynı hizada tutulması gerekir. Çoğu zaman aceleyle rükûya gidilir ve tam doğrulmadan secdeye varılır. Oysa rükûdan kalktıktan sonra vücudun tamamen dikleşmesi ve Sübhanallah diyecek kadar bir süre o halde beklenmesi, yani tadili erkan namazın vacibidir. Secde aşamasında ise en büyük yanılgı sadece alnın yere değmesinin yeterli sanılmasıdır. Burun kemiğinin yere temas etmesi namazın vacibidir ve özürsüz yere burun havada tutulursa namaz mekruh olur. Daha da önemlisi ayakların durumudur. Secde esnasında ayakların her ikisinin birden yerden tamamen kesilmesi namazı bozar. En az bir parmağın ucu dahi olsa yere temas etmelidir. Erkeklerin secdede dirseklerini yere yapıştırması da sık yapılan hatalardandır. Dirsekler yanlara doğru açık ve yerden yüksek olmalıdır. Kadınlar ise aksine daha derli toplu ve bitişik bir formda secde etmelidir. Cemaat ve sosyal hatalar. Cemaatle namaz kılarken safların arasında büyük boşluklar bırakmak bir diğer yanlış uygulamadır. Şeytan girmesin uyarısı aslında bir intizam uyarısıdır. Saflar sık ve düzgün tutulmalıdır. İmama uyan kişinin imamdan önce rükûdan başını kaldırması veya imamdan önce secdeye gitmesi namazda hırsızlık olarak nitelendirilen büyük bir hatadır. Her zaman imamı bir adım geriden takip etmek gerekir. Namaz kılanın önünden geçme meselesine değinelim. Birinin namaz kılanın önünden geçmesi, namaz kılan kişinin namazını bozmaz. Geçen kişi günah işlemiş olur, ancak namaz kılan namazına devam etmelidir. Bu durumda namazı bozup baştan kılmak gerekmez. Ayrıca namazda esnemek namazı bozmaz ancak uygun değildir. Esneme geldiğinde ağzı elin tersiyle kapatmak edeptendir. Namazın tamamlayıcı unsurları ve son oturuşta yapılan hatalar, ibadetin kalitesini belirleyen en hassas noktalardır. Özellikle teşehhüd miktarı oturmak namazın farzı iken, bu esnada yapılan bazı hareketler ibadete gölge düşürebiliyor. Oturuş sırasında ellerin dizlerin üzerine konulması gerekirken, Parmakların sürekli oynatılması veya ellerin bacakların üzerinde çok yukarıda tutulması yaygın bir görsel hatadır. Parmaklar doğal bir şekilde serbest bırakılmalı, sanki namazın sonunda verilecek selamın huzuruna hazırlanıyormuş gibi sükunet korunmalıdır. Namazın sonunda selam verirken yapılan en büyük yanlışlardan biri, başı omuz hizasına çevirmeden sadece gözlerle sağa sola bakmaktır. Selam verirken başın, arkadaki kişinin yanağınızı görebileceği kadar omuz yönüne çevrilmesi sünnettir. Ayrıca Esselamu aleyküm ve rahmetullah derken kelimeleri birbirine karıştırmak veya çok hızlı söylemek yerine her iki yana da tane tane selam vermek gerekir. İmamla namaz kılarken, imam henüz ikinci selamı bitirmeden ayağa fırlamak veya tesbihe başlamak da cemaat adabına aykırıdır. İmamın her iki yöne selamını tamamlaması beklenmelidir. Sehiv secdesi, yani yanılma secdesi konusu ise en çok kafa karışıklığı yaşanan alanlardan biridir. Birçok kişi namazda yaptığı her hatada namazın bozulduğunu sanıp namazı yarıda bırakır. Oysa namazın vaciplerinden biri unutulduğunda veya geciktirildiğinde namazı bozmak gerekmez, son oturuşta yapılacak sehiv secdesiyle o eksiklik telafi edilir. Örneğin, Fatiha'dan sonra sure okumayı unutan bir kişi, rükûda bunu hatırlarsa geri dönmez, namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Namazı bozup yeniden kılmaya çalışmak, aslında tamir edilebilecek bir hata için ibadeti kasten kesmek anlamına gelir ki, bu daha büyük bir yanlıştır. Namaz içerisinde kıyafet ve dış görünüşle ilgili doğru sanılan ama aslında ibadetin ruhuna aykırı olan durumlar da mevcuttur. Örneğin, çok dar kıyafetlerle namaz kılmak, vücut hatlarının belirgin olması nedeniyle mekruh sayılmıştır. Yine aynı şekilde, kolların dirseklere kadar sıvalı halde namaza durulması hoş karşılanmaz. Namaz, Allah'ın huzuruna çıkış olduğu için en düzgün ve saygılı kıyafetle eda edilmelidir. Namaz kılan kişinin önünde bir engel yoksa, yani sütre koymamışsa, gözlerini secde mahallinden ayırıp etrafa, tavana veya saate bakması da huşuyu bozan ve kerahat doğuran davranışlar arasındadır. Bir diğer mesele ise tadili erkan dediğimiz namazın her rüknünün hakkını vererek yapılmasıdır. Günümüzde en sık rastlanan yanlış, namazı adeta bir spor hareketi gibi hızlıca kılıp bitirmektir.
Rükudan kalktıktan sonra vücut tamamen dikleşmeden secdeye gitmek veya iki secde arasında tam dik oturup bir an beklememek, namazın sıhhatini tehlikeye atar. Bu kısa duraklamalar namazın ruhudur. Eğer bu duraklamalar yapılmazsa, kılınan namaz fıkhi olarak eksik kabul edilir. Dualarda yapılan yanlışlara gelecek olursak, özellikle Sübhaneke veya tahiyyat gibi duaları okurken harfleri yutmak veya anlamı bozacak şekilde hızlı okumak çok yaygındır. Namaz içindeki zikirler birer tekerleme değil, birer yakarıştır. Allahu Ekber derken A harfini uzatıp soru cümlesine çevirmek gibi teknik hatalar manayı tamamen değiştirir. Bu yüzden namaz surelerinin ve dualarının en azından bir hoca gözetiminde veya doğru bir kaynaktan dinlenerek periyodik olarak kontrol edilmesi gerekir. Abdestle ilgili de çok önemli bir yanılgı vardır. Abdest alırken konuşmanın abdesti bozduğu sanılır. Abdest esnasında konuşmak abdesti bozmaz, ancak o anın maneviyatına ve sünnetine aykırı olduğu için hoş görülmez. Aynı şekilde bir yerimiz kanadığında abdestin hemen bozulacağı bilinir ama kanın çıktığı yerin dışına taşması gerektiği detayı çoğu zaman atlanır. Sadece iğne ucu gibi çıkan ve dağılmayan bir kan damlası Hanefi mezhebine göre abdesti bozmaz. Son olarak, camide veya evde namaz kılarken yerdeki halı desenlerine, resimlere veya dikkat dağıtıcı objelere odaklanmak, namazın özündeki huzur halini zedeler. Namazda asıl olan, kişinin Rabbi ile baş başa olduğunun bilincinde olmasıdır. Tüm bu şekli hatalar, aslında bu bilincin eksikliğinden kaynaklanır. Şekli düzelttiğimizde, maneviyatın da kendiliğinden yükseldiğini göreceğiz. Namazı bozan haller ve namazın içindeki ince edep sınırları, ibadetin sadece fiziksel bir hareket olmadığını, aynı zamanda ruhsal bir disiplin olduğunu gösterir. Çoğu zaman küçük görülen bir hareketin namazı tamamen geçersiz kılabileceğini ya da tam tersi büyük bir sorun sanılan bir durumun aslında namaza zarar vermediğini bilmek gerekir. Örneğin namazda gülmek konusu çok karıştırılır. Namazda yanındakinin duyabileceği kadar sesli gülmek sadece namazı değil, Hanefi mezhebine göre abdesti de bozar. Ancak sadece kişinin kendisinin duyacağı kadar gülümsemesi namazı bozar ama abdesti bozmaz.
Hiç ses çıkarmadan sadece tebessüm etmekse namaza zarar vermez, ancak huşuyu zedelediği için kaçınılmalıdır. Konuşma meselesi de en net sınırlardan biridir. Namazda bilerek veya bilmeyerek bir kelime dahi olsa insan kelamı konuşmak namazı derhal bozar. Hatta birine selam vermek, verilen selamı almak veya bir hapşırana çok yaşa manasında karşılık vermek de bu kapsamdadır. Namazdayken dışarıdan birine işaretle bir şeyi anlatmaya çalışmak, eğer bu işaret çok fazla el kol hareketi gerektiriyorsa, ameli kesir. Yani namaz dışı büyük eylem sayılır ve namazı sona erdirir. Ama sadece başıyla bir işaret yapmak, namazı bozmasa da mekruhtur. Yemek ve içmek konusu genellikle zaten namazda bir şey yemiyoruz diye geçiştirilir. Fakat dişlerin arasında kalan nohut tanesi kadar bir yiyecek artığını namazda yutmak namazı bozar. Aynı şekilde namazdayken sakız çiğnemek veya ağızda bir şeyi eritip tadını yutmak ibadeti geçersiz kılar. Namazdan önce ağzın temizlendiğinden emin olmak bu yüzden önemlidir. Dışarıdan bakıldığında kişinin namazda olup olmadığı anlaşılamayacak kadar çok hareket etmesi, namazın ruhuna en aykırı durumlardan biridir. Bir rekat içinde üç defa bir yerini kaşımak veya elbisesiyle oynamak gibi peş peşe yapılan hareketler namazı bozar.